Toplantıda ne oldu? Şimdi toplantıda olan olaylardan iki tane bir detay vereceğiz. Pazar günü İran'a yapılan nükleer tesis bombalanmalarından İranlı yetkililerin haberi vardı diyoruz. Türk Dışişleri yetkililerinden şöyle bir talepte bulunduklarını öğrendik. İran'daki diğer kafa üst yönetimin yani konudan haberinin olduğunu, bu hareketlilikle bizzat yerinde olayı görenler olaraktan biz de şahit olduk. Arka planda danışıklı dövüşlü bir sürecin yürütüldüğünü gördük. Vaadedilmiştopraklar deyince hemen karşımıza büyük bir harita çıkarıyorlar. Yahudilere göre Tevrat'taki açıkça ifade edilen vaat edilmiş toprakların sınırları bugünkü neredeyse İsrail-Filistin topraklarının sınırlarıdır.
Çıkış'a hoş geldiniz. Çıkışta araştırmacı yazar Zafer Calayoğlu'yla birlikteyiz. İlk bölümü izlemeyenler varsa hemen dönüp bir baksınlar. Çünkü ilk bölümde çok önemli konuları konuştuk. Bu bölümde de İslam İşbirliği Konferansı oldu geçtiğimiz günlerde Türkiye'de, İstanbul'da. Ve bu konferansta çok önemli konular gündeme geldi. Altı çizilmesi gereken tabii ki önemli noktalar vardı. Zafer Calayoğlu da oradaydı ve Türkiye neden hedefte? Vaadedilmiştopraklar nereleri kapsıyor? İsrail hep yaptığını yapacak mı? Yok işte bazı öngörüler demeyelim de İsrail'in Tevrat'ta yazılan bazı şeyleri gerekçe göstererek bu da olacak, şu da olacak diyerek kendi yazdığı şeyleri üzerinde, senaryolar üzerinde oynamaya devam edecek mi? Hepsini soracağız. Hocam hoş geldin bir kez daha.
Hoş bulduk Sercan Bey.
İslam İşbirliği Konferansı'na geçelim hemen hocam. Burada bulunduğun o konferansta Türkiye açısından nasıl bir bakış açısıyla yaklaşabiliriz o konferansa?
Şimdi konferansta tabii ev sahibi olmamız önemli. Ama buradaki en önemli konu şu, zaten davetli olan Müslüman ülkeler birbirleriyle kavgalı. O yüzden konferanstan, yani bu teşkilat ister Türkiye'de olsun ister başka ülkelerde olsun fark etmiyor ama sonuçta ortak bir yaptırım kararı ne yazık ki çıkmıyor. İşte birinci bölümde anlattığımız sebepler var. Bu sebepleri bilen, davetli olan diğer Müslüman ülkeler var. İşte bu Müslüman ülkelerle beraber yan yana geldiğinde evet güzel bir toplantı oluyor. Türkiye gerçekten çok iyi bir ev sahipliği yaptı. Her gelen memnun. Bundan yana hiçbir sorun yok. Ama gelin görün ki ortak <clears throat> bir yaptırım kararı üzerinde anlaşamıyoruz. Yani olmuyor. Çünkü her ülkenin zamanında, yani geçmişten kaynaklı olarak bağlı olduğu sebepler var. Bu sebeplerden dolayı da kurtulamadıkları için, yani bağımsız karar da alamadıklarından dolayı elleri mahkum olan bir durum var. O durumdan dolayı da ne yazık ki yaptırım kararı çıkmıyor. Tavsiye kararları çıkıyor. Tavsiyelerde bulunuluyor.
Ama işte yaptırım kararı ne yazık ki çıkmıyor. Ortak bir mutabakatla anlaşılaraktan yol haritası izleyemiyoruz. İnşallah izler hale geliriz diyoruz. Peki toplantıda ne oldu? Şimdi toplantıda olan olaylardan iki tane bir detay vereceğiz. Hani uzun uzun orada yaşananları da anlatmayalım ama iki tane yaşanan önemli bir gelişme var orada.
Evet.
Birincisi, birinci bölümde anlatmış olduğumuz bir konunun iç yüzünün ne olduğunun kanıtını, çünkü şahit olduğumuz için kanıtını anlatıyoruz. Buradaki konu şuydu. Ne demiştik? Pazar günü İran'a yapılan nükleer tesis bombalanmalarından İranlı yetkililerin haberi vardı diyoruz. Neden? Çünkü bakın İslam İşbirliği Teşkilatı'nın programı belliydi. Yani iki günlük yapılan toplantının programı belli. Kim, saat kaçta, hangi oturuma davetli, hangi konu başlığı konuşulacak vesaire diyerekten program belliydi. Ama cumartesi akşamı şöyle 9-9.30 sularında İran Dışişleri Bakanı da burada olduğundan dolayı, yani İstanbul'daydı, davetler arasındaydı. Heyetinde bir hareketlenme gözlemledik. Yani oradan oraya koşuşturuyorlar, acele acele gidiyorlar, dosyalar getiriliyor, dosyalar götürülüyor. Biraz böyle gergin bir yüz ifadeleri var vesaire. Dedik ki ne çıkacak acaba? Bir baktık ki Türk Dışişleri yetkililerinden şöyle bir talepte bulunduklarını öğrendik. Talep ne? Biz pazar günü öğlen saatlerinde bir basın toplantısı istiyoruz. Bakın bu programda olmayan bir gelişme. Öğlenleyin, pazar günü öğlenleyin basın toplantısı istiyoruz dediler. Bizim tarafta yani Türk Dışişleri Bakanlığı da tamam dediler. Uygun bir salon bulalım. Size de gösterelim. Siz de burada yapmayı uygun görüyorsanız siz basın toplantınızı oradan yapabilirsiniz. Bakın daha henüz cumartesi akşamı İran'da hiçbir bombalama yok. İran'a atılan böyle sert bir füzeleme yok. Sivillere yönelik anlamda atılan bir bombalama olup da facia oluşan bir durum yok ki acil bir basın toplantısıyla alakalı planlama yapılsın İran heyetinde. Sonra tamam denildi. Bizim yetkililer salon gösterdi. Kabul ettiler. Orada teknik altyapılarla alakalı hazırlıklar başladı. Sabah oldu. Şöyle saat 9.30-10.30 sularına geldiğimizde manşet. Trump'ın vermiş olduğu haberle dünya sallanmaya başladı. İran'da 3 nükleer tesise Amerika olarak bizler müdahale ettik, oraları yerle bir ettik dediler. Arkasından da zaten İran Dışişleri Heyeti İslam İşbirliği Konferansı'nda basın toplantısı talebinde bulunmuştu. Şimdi neden?
Trump 2 hafta süre vermişti aslında. 2 hafta süre vermişti.
Evet, evet, evet.
2 günde vurdu yani.
Hemen ertesi günde böyle bir operasyon oldu. İşte demek ki İranlı heyetin durumdan, yani İranlı heyet değil, sadece Dışişleri Bakanlığı değil, İran'daki diğer kafa üst yönetimin yani konudan haberinin olduğunu bu hareketlilikle bizzat yerinde olayı görenler olaraktan biz de şahit olduk.
Yani ne kadar arka planda danışıklı dövüşlü bir sürecin yürütüldüğünü gördük. Evet, dedikleri gibi bombalama oldu. Arkasından basın toplantısı yapıldı. Basın toplantısında ciddi anlamda evet böyle bir şey oldu vesaire denildi. Hasarın ne kadar büyük olduğunu bilmiyoruz denildi. Çünkü ona göre bir açıklama yapmaları uygun olmazdı. Ama bizim de yetkililerimiz bölgede konuyu takip ediyor, araştırma yapıyor. Hasarın ne kadar büyük olup olmadığı bize iletecekler dediler. Tam basın toplantısı bitti. Konferansa davetli olmayan davetsiz bir misafir geldi. Kim geldi?
Kim?
Amerika'nın Orta Doğu sorumlusu geldi. Bakın toplantının adı ne? İslam İşbirliği Toplantısı. Yani Müslüman ülkelerin katılımcı olduğu bir toplantı. Ama basın toplantısından sonra mekana gelen diyelim kim? Amerika'nın Orta Doğu sorumlusu olan bir kadın. Bakın adını söyleyeceğiz. Yani inanmayanlar varsa diyerekten biz bu kadının pasaportunun son kullanım tarihine kadar sahibiz. Yani ismi ise kadının ismi, hani arkadaşlar hemen böyle Google'dan da baksınlar. Kadının ismi Angela Young Kennedy. Kadın buraya geldi. Kimle görüştü? İranlı heyetle görüştü. Yani tam anlamıyla karşımızdaki tiyatro bize şunu anlatıyordu. Aferin. Tam olarak söylediğimiz gibi hareket ediyorsunuz. Biz bombalayacağız dedik. Siz zaten nükleer tesisten gerekli olan işte dokümantasyonu vesaire tahliye etmiştiniz. Biz de orayı bombaladık. Arkasından yine konuştuğumuz gibi sen basın toplantısı yaptın. Bizleri biraz böyle kınadın. Ben de şimdi geldim. Plana uyduğun için seni tebrik ediyorum dedin. Şimdi bakın olay nerelerde cereyan ediyor?
Tabii bu sizin düşünceniz değil mi?
Orta Doğu.
Yani orada bir açıklama yapılmadı. Yani
Orada görüşme kapalı oldu. Yani İran'la heyet,
Amerika'dan bir açıklama gelmedi orada yani.
Amerikalı yetkinin zaten İstanbul'da olduğunu bilen yok kamusal anlamda. Herkes neyi bekler?
Evet.
Bölgede, Orta Doğu'da bir tansiyon yüksek. O zaman en kötü kadın nerede olur veya işte Orta Doğu sorumlusu nerede olur? İsrail'de olur falan beklersin.
Evet.
Ama nereden çıkıyor? İstanbul'dan çıkıyor.
Çok, çok ilginç.
Yani garip oldu. Sonra işte bunlar tabii toplantı yaptılar. Gizli bir görüşme. Kısa süreli oldu bu. Zaten kadın da hemen ayrıldı. Ama arkasından kadın bölgeden ayrıldı. Arkasından Amerika'dan bir açıklama geldi Dışişleri Bakanlığı'ndan. Türkiye'deki, özellikle İstanbul'daki Amerikan vatandaşlarının falanca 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 sebepleri göz önünde bulundurularak Çok da fazla kalabalık ortamlarda olunmaması. Ama ikinci maddesi önemli. Bu ikazlarıyla alakalı yaptığı bilgilendirmede. İkinci madde ne? Polis yoğunluğunun, yani emniyet güçlerinin yoğun olduğu bölgelerde durulmaması gerektiği yönündeydi. Pardon, İslam İşbirliği Teşkilatı toplantısı İstanbul'da yapılıyor. Yaklaşık 50 ülkenin Dışişleri Bakanı gelmiş o toplantıya. Bunun olmuş olduğu, yani bu toplantının olmuş olduğu bölgenin etrafının kolluk gücüyle, emniyet personelleriyle dolu olmadığını düşünebilir miyiz? Düşünemeyiz. Ama orada hangi madde koymuş? Emniyet güçlerinin yoğunluğunun olduğu yerde bulunmayın diyor. Nereye işaret ediyor? İran Dışişleri Bakanı olduğu yere ifade ediyor.
İslam İşbirliği. Evet.
Yani ağzından her an Türk heyetine dönük bir şey fısıldarsan ve biz bunu öğrenirsek nerede olduğunu biliyoruz. Anında operasyonu yaparız diyor. Aslında o bilgilendirme Amerika'nın İstanbul'da veya Türkiye'de olan vatandaşlarına dönük olan bir bilgilendirme değil.
İran
İran'daki heyet kulağını çekme, Türk heyetine dönük, Türkiye'deki yetkililere dönük olarak kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla hesabına getirmek. Yani adamlar bu kadar aslında konuları en yakın olan bir temasla yakından dip dibe takip ediyorlar. Kimseyi yalnız ve başıboş bırakmıyorlar. Bizim de bu teşkilat toplantısında, yani İslam İşbirliği Teşkilatı toplantısındaki şahit olduğumuz durumlardan biri oldu. Çünkü anında hemen bu güvenlik açıklaması vesaire de yapılınca Amerikan Dışişleri Bakanlığı tarafından konferansın dış alanı özel harekatçılar, çevik polislerle vesaire bir anda koruma kalkanına alındı. Çünkü her an bir şey olabilir. Çünkü biz ev sahibiyiz, Türkiye'yiz. Böyle bir şey olduğu zaman kimin hanesine eksi yazılır? Türkiye İranlı heyeti koruyamadı olur. Bu olmasın bizim yetkililerimiz hemen gerekli olan tedbiri aldı.
tabii ki.
İşte uçaklar, dronlar falan filan bölgede gezmeye başladı.
O konuda yani Türkiye'ye kimse Türkiye'nin eline su dökemez. Yani çok koruma anlamında çok etkili ve misafire güven veren bir ülke.
Evet.
O konuda da tabii ki kimse hakkımızı yemesin. Şimdi bir de hocam şu var. Şeye de değinmek istiyorum aslında programı bitirmeden. Gerçekten çok önemliydi bu İslam İşbirliği Konferansı ile ilgili anlattıkların. Bir de kısaca şu.
Bu Türkiye'de ilk defa sizin programınızda anlatılıyor. Bu haliyle, bilinmeyen yönüyle.
Evet, çok önemli, çok önemli detayları, perde arkası gibi bir şey oldu bu aslında. İslam İşbirliği Konferansı'nın perde arkasında aslında bizim bilmediğimiz, görmediğimiz neler vara geldi olay. Bir de vaadedilmiştopraklar değinmiştik ya. Şimdi burada vaadedilmiştopraklardan kasıt yeni yeni izleyenler olabilir, yeni yeni seni takip edenler olabilir. Oradaki tam olarak nereyi kastediliyor, neresi kastediliyor ve hedef planlandığı gibi işliyor mu?
Şimdi vaadedilmiştopraklar konusunda ne yazık ki ülkemizde uzunca bir süredir ve hala da devam eden yanlış bir bilgilendirme var. Çünkü vaadedilmiştopraklar deyince hemen karşımıza büyük bir harita çıkarıyorlar. İşte Türkiye'nin bir kısmının içinde olduğu, Lübnan'ın tamamı, Suriye'nin tamamı, İran tamamı, Ürdün'ün tamamı, İran'ın bir kısmı, Suudi Arabistan'ın bir kısmı, Mısır'ın Sina Yarımadası'nın da vesaire kapsadığı genişçe bir haritayı çıkarıyorlar karşımıza. Biz de diyoruz ki bakın arkadaşlar, işte birinci programda da anlatmaya çalıştığımız olay oydu. Yahudi olaya ayrı bakar, Siyonistler olaya ayrı bakar. Yahudilere göre Tevrat'taki açıkça ifade edilen vaadedilmiştoprakların sınırları bugünkü neredeyse İsrail-Filistin topraklarının sınırlarıdır. Daha ötesi değildir.
Hı hı.
Biz de kendi kitabımızda orijinalinin neresi olduğunu yazmıştık ki bir kısmı da Ürdün'ün, bugünkü Ürdün'ün sınırları içerisindedir.
Hı hı.
Hani çok da detayı girmiyorum ama yani çok dar, küçük bir alandır vaadedilmiştopraklar dediğimiz sınırlar Tevrat'a göre. Yani Yahudilerin kendi kutsal kitabına göre. Ama olaya Siyonist penceresinin baktığı yerden bakarsak işte Siyonistler o Tevrat'ta ifade edilmeyen genişçe sınırlar olarak karşımıza çıkardıkları haritayı baz alırlar. İşte o haritadan dolayı birinci programda anlatmış olduğumuz Orta Doğu NATO'sunu kurarak o sınırlara doğru götürtmek istiyorlar projeyi. O sınırlara doğru götürürken bakın Lübnan düştü diyoruz. Suriye düştü diyoruz. Irak düştü diyoruz. Arabistan'ın hangi durumlarda olduğunu hepimiz biliyoruz. Sıra nereye geldi şimdi diyoruz? İran. Sonra bu sınırlar içerisinde tek, yani şu an giremedikleri yer Türkiye. İşte o yüzden de Türkiye'ye doğru işleyen bir takvimleri var diyoruz. Bu takvimleri konusunda herkes uyanık olsun. Yetkililerimiz umarız ve illaki konuyu yakından takip ediyorlardır. Gerekli önlemi ve tedbiri inşallah alırlar ki bizim birinci programda anlatmış olduğumuz tarihler gelmeden gerekli olan önlemler alınır, meydan boş bırakılmaz ve o süreçlere doğru ülkemiz ne yazık ki sürükletilmez diyoruz.
Tesadüf değil o zaman. Amerika Birleşik Devletleri eski Dışişleri Bakanı yanılmıyorsam bir açıklama yaptı. Yani Türkiye, İsrail'in hedefinde Türkiye var. Yani şimdi bu açıklamayı durup dururken yapmaz. Ne demek istiyor burada aslında? Türkiye sen de İran'ı koruma, İsrail'in hedefinde sen de varsın mı demek istiyor? Yoksa başka bir ne var bunun altında sence?
Bizim burada neyi bilmemiz lazım? Ne zaman ki bir yetkili çıktı, İsrail'i Türkiye'yle kıyaslıyor değil mi? İşte örnek veriyorum, İsrail Türkiye'yi vurabilir diyor. O açıklamayı yapan kişi hangi ülkenin vatandaşıysa bilin ki o ülkenin hedefinde olan Türkiye demektir. Yani örnek veriyorum, dediğiniz gibi şu an bu açıklamayı yapan kim?
Amerika.
Eski Amerika Dışişleri Bakanı'ysa. O zaman bu açıklama aslen kimin açıklaması? Amerika'nın Türkiye'yi hedef aldığının açıklamasıdır. Buradaki İsrail'e takılmayalım. İsrail maşadır, işte kukladır. Söylem olarak onu o cümlede kullanması gerektiği için kullanmıştır. Çünkü hedef şaşırtacak. Başka bir derdi yok.
Şöyle demek istiyor o zaman. Ben Amerika olarak, bak Türkiye ayağını denk al, ben Amerika olarak İsrail'i senin üzerine de salabilirim diyor yani.
İsrail'i salmıyor. Direkt kendisi gelecek. Kendisinin gelmesiyle alakalı konu nerede kilitleniyor diyoruz? Yunanistan'da. Çünkü unutmasın izleyicilerimiz. Oldum olası Türkiye'nin İsrail'i Yunanistan'dır. Yunanistan olduğu için bize hep Yunanistan üzerinden kuşatmaya veya ilk anlamda muhatap etmeye çalıştıkları bir kesim olmuştur, bir ülke olmuştur. Ondan sonra Türkiye işte bir şeyler yapacaksa yapar veya yapamaz diyelim. Ama burada ana ölçekte Yunanistan'a o kadar yığılanmanın bu kadar kısa sürede olması hiç de tesadüf değil. Neden? İleriki dönemlere hazırlık, yeni getirilmiş, yeni teknolojiyle geliştirilmiş olan silahların eğitimini Yunan askerlerine verecekler. Bu eğitim süreci biraz zaman alacak. Zaman alacağı için işte takvimi işletiyorlar diyoruz. Takvimin yürümesi lazım. Yoksa silahı getir, koy, çekil git. Adama dedi ki hadi saldır. Silah kullanmayı bilmiyorsa oradaki adamlar nasıl saldıracak? İşte onlara eğitme süreci zaman alacak biraz. O sebepten dolayı da biraz takvimin yürümesi lazım. Takvimin yürüyebilmesi için de İran'daki rejimin ayakta tutulması lazım. Ne diyoruz? De facto olarak İran rejimi çöktü ama fiili anlamdaki takvimin gelmesi için o takvime doğru onu götürecekler, taşıyacaklar diyoruz. Zaten bu süreç içerisinde de evet tekrar ve tekrar İran'la İsrail'i karşı karşıya geldiği anları göreceğiz. Çünkü İsrail'in bahanesi ne olacak? Ah, İran tekrar yapılanmasını sağladı, güçlenmeye başladı ve benim karşıma çıkıyor. Gene bana saldırmaya başladı. Hadi yetiş abi Amerika falan deyip onları bölgeye çağıracaklar. Bakın Fransa'nın ağzını bıçak açmıyor.
Evet.
Rusya'nın ağzını bıçak açmıyor. Çin'in ağzını bıçak açmıyor.
Bir de kimin ağzını bıçak açmıyor? Vatikan'ın ağzını bıçak açmıyor. Yeni seçilmiş olan Papa bile o her haftalık pazar ayininde cama çıktığında hani dünyada yaşanan sorunlarla alakalı barış çağrısında bulunurdu. Hala İran'la İsrail arasındaki yaşanan sorundan dolayı bir barış çağrısında bile bulunamadı. Neden? Son Papa bile kimin papası aslında? Amerika'nın papası. Amerika resmen müdahil oldu seçimlere, papalık seçimleri. Biz o süreçleri daha önceki programlarda hep anlatmıştık. Orada bile ne oldu? Bugünkü seçilen papanın adına bakmayın siz 14. Leo adına aldığına. Asıl bugünkü papanın adı Monkey Pope. Tam anlamı budur. Yani bir maymuncuk papadır. Amerika Vatikan'la beraber giremediği yerlere bu papayla girecek. Yani kendisinin giremediği yere Vatikan'daki maymuncukla girecek. Bu sebeple zaten Vatikan'ı ele geçirdi. Neden? Çünkü İran çeşitli sebeplerden dolayı Vatikan'dan da destek almaktadır. Ama şimdi bakın ağızlarını bıçak açmıyor. Fransa zaten Molla rejimini oraya getirenler arasındaki en çok kullanılan aktör Fransızlardı. Şimdi ağzını açamıyor. Rusya ağzını açamıyor. Çünkü ağızlarını açsa bu ülkeler zaten bitiyor oynuyorlar. Fransa'nın hangi gücü kalmış? Afrika'dan kovulmuş. Sömürge devletlerden aldığı parayı bile alamaz hale gelmiş. O yüzden Avrupa'daki varlığını en azından kaybetmeyeyim derdine düşmüş. Rusya keza aynı. Askeri hiçbir gücü kalmamış. Ukrayna ile yani ciddi anlamda baş edemez hale geldi. Aynı benzer süreç şimdi Çin'e doğru kayıyor. Çin'e doğru kaydığı için de onun karşısına en güçlü aktör olarak Hindistan'ı çıkaracaklar. Hindistan Çin'le karşı karşıya gelmesin diye Çin sahaya kimi sürüyor orada? Pakistan'ı sürüyor. Yani herkes kendince bir yerlerde kendini kurtarma mücadelesine girmişken işte bizim de bu mücadeleyi kendi varlığımız için yapmamız lazım diyoruz.
Evet. Türkiye her zaman zaten hedefte olan bir ülke ama üstesinden de geliriz. Evelallah diyelim.
İnşallah.
Türkiye olarak güçlüyüz, kuvvetliyiz ve tabii ki diğer ülkelere hiçbir şekilde pabuç bırakmayacak bir yapıya da bir silahlı güce de sahibiz. Daha da gelişerek ilerliyor. Bunu da bir kez daha göz ardı etmeden yayını da böyle sonlandıralım hocam. Çok teşekkürler değerli bilgilerin için.
Estağfurullah.
Evet, Zafer Calayoğlu bizlerle birlikteydi. Çıkışta yine çok önemli İsrail-İran geriliminin arkasında neler var, perde arkasında neler yaşandı, İslam İşbirliği toplantısında hangi gelişmeler aslında önemliydi, dikkat çekici duymuş olduk buradan diyelim ve çıkışında bugün sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere, hoşçakalın.